Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, Türk Sırlarına hoş geldiniz. Bugün sizin için özel bir haberim var, ancak önce kanalıma abone olmanız ve aşağıdaki beğen butonuna tıklamanız gerekiyor. Bu beni gerçekten mutlu eder. Dün gece İstanbul, Türk eğlence dünyasında bir dönüm noktası olan akşamlardan birini yaşadı. Barış Baktaş ve Hande Erçel'in başrollerini paylaştığı yeni filmin galasının yapıldığı tarihi salon. Kameralar, spot ışıkları, kırmızı halı ve heyecanla doldu. Dramatik alt tonlara sahip romantik komedi filmi haftalardır tanıtılıyordu, ancak kimsenin beklemediği şey, galaya dalıp olayı küresel bir habere dönüştüren Yağmur Yüksel'in sürpriz çıkışıydı. Öğleden sonra erken saatlerden itibaren gazeteciler ve hayranlar mekanın etrafında toplandı. Işıklı posterler filmi duyuruyor ve dronlar atmosferi canlı olarak yayınlıyordu. Davetiyeler katıydı ve protokol her ünlünün kesin bir giriş sırasını gerektiriyordu. Senarist ve yıldız Hande, kendine özgü mizah anlayışı ve karizmasıyla uyumlu zümrüt yeşili bir elbiseyle ilk gelen isim oldu. Arabadan indi, konukları karşıladı, imza dağıttı ve basınla şakalaştı. "Bu gece birlikte gülüp duygulanacağız," dedi gülerek. Dakikalar sonra, Barış Baktaş kusursuz siyah bir takım elbise, ince bir kravat ve kendinden emin bir gülümsemeyle belirdi. Kırmızı halıda gururlu bir sunucu gibi yürüdü. Diğer oyunculara sarıldı ve her soruyu yanıtladı. "Hande ile çalışmak bir rüyaydı. Bu proje hepimizi geliştirdi," dedi içtenlikle. Kameralar, rol arkadaşının her hareketini, her anlamlı bakışını yakaladı. Ancak asıl sürpriz, flaşlar ve mırıltılar arasında, girişte siyah bir arabanın durmasıyla geldi. Yağmur Yüksel, boncuklu uzun fildişi rengi bir elbise, ışıltılı bir makyaj ve zarif bir topuzla arkaya doğru toplanmış saçlarıyla arabadan indi. Kalabalık tezahürat ve alkışlarla coştu. Kimse onu beklemiyordu, kimse onu anons etmemişti. Birkaç saniye içinde, varlığı gecenin odak noktası haline geldi. Yağmur yavaşça yürüdü, hayranlarını selamladı ve fotoğrafçılara poz vermek için durdu. Fotoğrafları anında Yağmur Ategala, Barış Hande Yağmur ve Nightofstars gibi hashtaglerle sosyal medyada yayıldı. Gazeteciler sorularla üzerine atıldı.
Bu gece buraya ne getirdi? Profesyonel mi yoksa kişisel destek mi? Gizemli bir gülümsemeyle cevap verdi, Türk sinemasını kutlamak. Meslektaşlarımı ve arkadaşlarımı desteklemek için buradayım. Bu senin gecen. Sinema salonunda heyecan doruktaydı. Kameralar Yağmur'un Hande'ye yaklaşıp onu sıcak bir kucaklamayla karşılamasını ve ardından Barış'la samimi bir tonda birkaç kelime konuşmasını görüntüledi. Gergin sahneler veya kabalık yoktu, aksine. Atmosfer zarafet ve suç ortaklığıyla doluydu. Hande, gösterimden önceki konuşmasında izleyiciler arasındaki Yağmur ve Barış'a yan yan bakarak, "Bu kadar çok arkadaşım bir filmi desteklemek için bir araya geldiğini görmek çok güzel," dedi. Film kahkahalar, gözyaşları ve alkışlar arasında gösterildi. Sonunda seyirciler oyuncu kadrosunu alkışlamak için ayağa